Neden buraya geldin?
İn arabadan.
Ne konuşacaksın?
Ben sıkıldım artık Zehra.
Asıl ben sıkıldım. Sürekli azar işitmekten bıktım. Çaylak git, çaylak gel. Benim de hislerim var.
Çünkü seni görmeye dayanamıyorum. Sürekli etrafımda olman beni yoruyor. Seninle ilgili kendimi sürekli bir karar eşiğinde buluyorum.
Ne karar? Ekipten mi uzaklaştırılıyorum? Ömer söyle ne söyleyeceksen artık.
Ben Viyana'da kararımı verdim.
İsabet olmuş. Bıktım bu dengesizlikten.
Lafımı kesme.
Bağırma bana.
Bağırmıyorum.
Tamam peki söyle. Söyle, niye bu kadar çok nefret ediyorsun benden?
Senden nefret ediyorum çünkü bana kötü geliyorsun. Kendim olamıyorum senin yüzünden. Prosedüre aykırı diyorum, olmaz diyorum. Ama laf anlatamıyorum. Her şeyi arkamda bırakıyorum. Yoluma devam ediyorum. Ama bir bakıyorum ki aynı yerdeyim. Senden kaçamıyorum. Yapmamam gereken bir şey yaptım ben. Ben sana aşık oldum Çaylak.
Ömer.
Zehra, uzun zamandır cevabını merak ettiğim bir soru var aklımda.
Ne? Özür dilerim. Çok özür dilerim. Halit Başkan. Efendim başkanım. Nasıl? Hemen. Hemen geliyoruz başkanım. Halit Başkan İstanbul'a gelmiş. Siyah İnci ile ilgili bir ipucu bulmuşlar. Operasyon için karargah çağırıyor bizi hemen. Sen bir şey söylüyordun.
Operasyondan sonra konuşuruz.
Hadi. Ömer. Hadi.
İkimiz için de hayırlısı buydu. Onun zarar görmesini istemiyorum. Zehra hiçbir şey bilmeyecek. Siyah İnci'yi yakalamadan bize huzur yok.